Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Nahl suresi 90. ayet Cuma hutbesinde ilk defa ne zaman okundu? Yüce Rabbimiz Nahl suresi 90. ayette şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil gurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel ba'i. Ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Bu ayet cuma günleri okunmaktadır. Bu ayet ilk defa Ömer bin Abdülaziz döneminde okunmaya başlanmıştır. O dönemde Hazreti Emeviler döneminde Hazreti Ali'ye lanet okunma yapılıyordu hutbede. Bunu sonlandırmak için Ömer bin Abdülaziz döneminde ortadan kaldırılmış bu uygulama ve bu ayet okunmaya başlanmıştır. İlk defa Halife Ömer bin Abdülaziz döneminde okunmaya başlanmıştır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.